Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün All Star oynuyoruz.
Bugün All Star oynuyoruz. Bu çok değişik bir oyun ama her seferinde ücretsiz video veriyor. Bakar mısınız?
Bir sürü.
Bir saniye, ilk başta bunu açalım. Süper Ender. Kas.
Fırından da bir şey çıkmadı.
Bakalım. Bir, bir daha bir daha. Oyun bana daha çok mutasyon veriyordu ama. Şimdi bunlar mutasyon kutusu değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi mutasyon geliyor ama Shelly'e gelecek galiba.
Aa, bir şey geldi.
Evet, şu an galiba mutasyon gelmeyebilir.
Evet, şöyle. Bedi geldi.
elli, elli bak bu elli güzel.
Oo.
Şimdi ücretsiz kutumuzu da açalım. Şu anlık şimdi bunları açalım. Buradan bana karakter geliyor, kostüm geliyor. Dükkana girdiğimizde beş yüz elmasa şey veriyor. Elmas veriyor. Ve ben bu beş yüz elmasları alıp Shelly'e kostüm almayı düşünüyorum ama tabii sizin de fikriniz var.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Sence Shelly'e mi kostüm alalım? Başka bir kostüm alalım. Kime kostüm alalım?
Başka karakter.
Söyleyin. Aa, Rico çıktı.
Rico! Güzel karakter.
Bence de.
Arkadaşlar size başka değişik şeyleri de söyleyeceğim. Bakar mısınız?
Bibi'ye şey geldi. Biz onları aldık.
Ücret Bakar mısınız ya? Her seferinde video ile ücretsiz. Arkadaşlar kostümler bile veriyor.
Bakın.
yüz yirmi beşe elmas bile veriyor. Şimdi biz şeye gidelim. Şuradan. Evet bak burada da bir tane beş tane var. Aha. Aha arkadaşlar bir şey geliyor.
Bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
Karakter gelsin.
Karakter. Aa, Willow geldi.
Willow. Oo, gizemli. İlk karakterim, ikinci karakterimiz hayırlı olsun.
Bence çok iyi karakterler geliyor.
Ay. Arkadaşlar pardon ya.
Kafama.
Yanlışlıkla oraya girdim. Beşi de alınmış. Şimdi bakın. Aa bak buradan iki. Ölü kutu mu? Aa şaka gibi. Ücretsiz iki tane veriyor. İki tane bilet nedir ya? Ben biletlerle...
Oo,
Arkadaşlar on bir verdi. Aha!
bir şey geliyor.
Rozet. Belle!
Belle geldi.
Üçüncü karakterimiz.
Belle.
Evet. Güzel. Evet, ben buradaki kostümleri almayacağım. Şey falan da almayacağım. Ama bakın şey de alalım. Şey. Şey.
Evet.
Aa, reklam izleyemiyoruz arkadaşlar. Çünkü çok reklam izlemişiz.
Neden ki?
Bakalım başka ücretsiz bir şeyler var mı? Arkadaşlar sizin de bu videoda fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz.
What? He, şey.
Reklam izleyemiyoruz arkadaşlar. Hayda arkadaşlar benim telefonum kasıyor ya.
Hı. Ya niye kasıyor?
Allah Allah, ben nereye geleceğimi unuttum.
Efsane veriyor arkadaşlar.
Nerede?
Efsanevi. Ben şu iki bin üç yüz seksenlik şeyi aldım ve gitti. Destansı. Karakteri gelir mi? iki yüz kırk beş. Hadi e, bir tane daha destansı. Destansına. Rosa, hadi Rosa bekliyorum. Oo, karakter gelse keşke.
Karakter gelmiyor.
Arkadaşlar
Oyun, oyunu çok güzel yapmışlar.
bence de öyle. Efsanevi!
Efsanevi.
Mortis!
Ay.
Dördüncü karakterimiz hayırlı olsun.
Mort çıktı.
Bu dördüncü karakter. Efsanevi!
Efsanevi. Aa.
Oo, pembe Pavlete geldi. İnanılmaz.
Ama bunun bunun şeyi yok bize.
Destansı karakteri. Evet, evet. on tane star hediyesi veriyor arkadaşlar.
Hadi efsanevi, hadi.
Arkadaşlar efsane verirse çok güzel olacak. Destansı şu an. Destansına bekliyor şu an. Gizemli.
Gizemli efsanevi, hadi.
Efsanevi de gelecek. Hadi, hadi gelecek. Efsanevi de gelecek.
Efsanevisi de gelsin. Lütfen efsanevi. Aa.
Kostüm mü? Tara beşinci karakter.
Para.
Gizemli değil.
Mızrak.
Altay.
Aa.
Aa, mega kostüm.
Mega kostüm ama efsane.
Efsanevi.
El Primo kostüm.
Abi ben de efsanevi.
Ne?
O altıncı karakter.
Wow.
Altı mıydı? Altıydı değil mi? Beşti en son değil mi?
Evet, beş altı.
A- altı oldu. A, kostüm kostüm.
Yedinci karakter. Hı.
Altı şu an. Kostüm.
Sen de ver.
Yine kostüm. Allah Allah. Arkadaşlar bende o kostümler yok aslında ama veriyor. Allah Allah.
Hazır ver.
İşte buradaki ben buradan kupa etkinliklerinden bunu oynayacağım. Arkadaşlar bir de burada direkt oynuyorum. Bak direkt bitiyor oyun. Ben şeytanları şeytan daha iyi şu an ya. yirmi beş. Ben şimdi şeyle oğlum
Şöyle bir karakter almamızı istiyor musun?
arkadaşlar ben bu Squad Busters şeyle alacağım ama kaç tane karakter gelmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı karakter arkadaşlar.
İki.
Harika. Bitti bitti. Arkadaşlar direkt bitiyor, ben anlamadım ya.
Şöyle şeyi yapalım.
Mutasyon. Rico'ya gelsin hadi Rico.
Mutasyon. Hadi Rico.
Aa, Willow.
Hayır. Villava geldi.
Willow değildir abi. Şeytanları seçiyorum.
Etkinleştir. Şeytanı seçtik arkadaşlar. Burada şeytan seç. Süper Ender. Destansı.
Esnafından
altı karakter gelmiş değil mi?
hı hı altı.
Willow da güzel karakter. Arkadaşlar ben direkt oynayınca zaten oyun bitiyor.
Evet çünkü tek, tek hesaplaşma oynuyorsun. Başka bir şey oyna bence.
Ya bakın. Hadi karakter.
Karakter ay hayır.
Kötü, biraz kötü başladık. Oğlum Nita açılmak üzere.
Nita açılmak üzere.
Bakayım Allah aşkına Nita kaç? yetmiş dokuz elmas mı? Şaka gibi. Şunu alalım da.
Aa kırmızı.
Karakter gelsin. Hadi be. Enderlerden gizemli çıktı ya.
Ya oğlum kasıyor kasıyor.
Arkadaşlar. Gizemli falan gelsin en az ya. Hadi.
Hadi efsanevi ya.
Neyse hadi devam.
Tek hesaplaşma. Bence tek hesaplaşma oyna.
Yine bir şey yani. Nita açıldı.
Hadi Nita. Nita açıldı.
Arkadaşlar, tam yedi karakter birden, birden geldi.
Arkadaşlar dediğim
Çok iyi.
Arkadaşlar hangisine kostüm ve karakter alalım söyleyin.
Evet yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Gerçekten, gerçekten biri bana abone olsun. Ne? Max.
Ne oldu?
Arkadaşlar ses gelebilir çünkü şu an e, ablam falan kavga ediyorlar.
Evet.
Hmm. Ash diyelim.
Bence bence de.
Yeah, doğru. Yani Nita diyecek halim yoktu. Ne diyor? Shelly değil mi? Doğru. Yani buraya Barley yazacak, Hank yazacak halim yok. Hank zaten dört harfli. Abi en az bir şey bekliyorum. Aha. Ne oldu? Ben büyük kutu falan açmadım ki.
Evet.
Arkadaşlar şu an kavga ediyorlar. Ne? Bu ne? Gale.
Ben ben
Aa doğru. Güzel. Ha, arkadaşlar oyun bitti. Ne diyordu bu oyunda? sekiz win al bir şey falan yap diyordu.
Kenji
Giderim.
Hayır. Ha doğru.
Şöyle çok iyi. <gasps> beş elmas. Ye, yirmi beş elmasım oldu. Ama artık arkadaşlar kostüm var. Bu Clancy.
Bence de.
Aa! Ne? Omega kutusu. Şaka gibi omega kutusu geldi. Hadi.
Hadi karakter. Allah seni.
On elmas. Arkadaşlar benim için elmas güzel. Bu ne?
Evet, dua edin arkadaşlar.
Ha buldum. Bunu da buldum.
Elmas çıksın. Dua edin ki elmas çıksın.
on bir mi? Arkadaşlar buradan acilen bir karakter çıksın. <gasps> Colt açıldı. Yeah! sekiz savaşçı birden çıktı.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu istiyorsanız Brawl Stars videosu çekeriz. Çekebiliriz.
Evet çekebiliriz.
İstiyorsanız.
Baz. Yenilgi sıfır. Bitti mi?
Hadi tekrar oynayalım.
dokuz wins yapmışım abi. Şu klasiği oynayalım bari.
Neyse.
Así me gusta.
Search. Şey.
Birds are singing.
Bu Dynamite. Doğru yeah. Hayır, güzel. Güzel oyundu. Klasiği de bitirdik. Başka bir şey kalmadı. Hiper şarj kırk beş ke kırk beş kez mi oynayacağız?
Değil mi?
Yok.
Allah. Hadi. Yeah. Hangisi? Ha. Bence. Doğru. Bitti. Görev. Kupayı da bir şey var.
Arkadaşlar Jessie hiper şarj mı?
Yüz.
Bu video bu kadar.